Sınav gerçekten çok zor olacakmış. Dikkatli çalışmamız gerekiyor. İnşallah hoca çalışmadığımız yerlerden sormaz. Ah, bir hafta, bir hafta boyunca bu sınava çalıştık zaten. Güzel, güzel puanlar alacağımızı düşünüyorum. Aynen ben de öyle. Özellikle beraber çalışmamız çok iyi oldu kanka. Aynen öyle. Şimdi son konuları tekrar gözden geçirelim. Hı, bakayım. Ben sana anlatırım. Sonra da sen bana anlatırsın. Olur. Kızım ders çalışmamız bitti mi? Hayır anneciğim, hala çalışıyoruz. Biraz daha çalışmamız gerekiyor Simli teyze. Aa, güzel o zaman. Siz birazcık daha çalışın, ben size atıştırmalık bir şeyler getireyim. Ama yatmayı unutmayın gerçekten. Geç, geç saatlere kadar çalışmayın bugün de. Zaten yeterince çalıştınız. Peki anneciğim, erken saatte yatmaya çalışırız. Ben de eve gidecektim zaten birkaç saat sonra. Önce bir şeyler ye tatlım, sonra eve gidersin. Neyse kızım, size iyi dersler. Teşekkürler anne. Size atıştırmalık bir şeyler getirdim. Kitaplarınızı kaldırın. Önce bunları yiyin, sonra çalışmaya devam edersiniz. Pekala, hadi kaldıralım. Bunları yedikten sonra daha çalışmayı düşünüyor musun Mısır ben gittikten sonra? Son bir kez daha kitaba göz atarım diye düşünüyorum. Hı, peki o zaman. Hmm, limonlu çay da çok güzel olmuş. Çilekleri uzatabilir misin bana? Tabii. Benim annem merak edecek Mısır. Ben eve gidiyorum. Bu kadar çalışmak yeter. Zaten daha, daha, daha fazla çalışmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Herhalde o kadar da zor değildir. Peki kanka, ben seni geçireyim. Hadi gel. Hadi bakalım. Anne, dondurma eve gidecekmiş. Hı, tamam o zaman. Gel tatlım, seni kapıya kadar geçirelim. Aslında gerek yok, ben kendim de gidebilirim. Olmaz öyle şey, hadi gel bakalım. Peki. Ay pardon Mısır. Arkadaşın da gitti anneciğim. Pekala kızım, saat geç oldu artık, sen de uyu bakalım. Tamam anne, iyi geceler. İyi geceler tatlım. Birazcık daha bakacağım ben şu kitaba. Aldığım notlar vardı. Onları tekrar üstünden geçmem lazım. Ah. Ah, saat on bir buçuk olmuş. Neyse artık yatayım. Sonra devam ederiz. Yani sonra devam ederiz derken yarın sınav var zaten. İnşallah güzel bir not alabilirim. Hmm. Hmm, artık uyusam iyi olacak. Kızım kızım uyan hadi, alarm çalmamış. Geç kaldın. Derse geç kalmak üzeresin. Ne, alarm çalmamış mı? Anne sen ciddi misin? Evet tatlım ciddiyim. Hadi çabuk ol. Çantanı almayı unutma bu arada. Peki anne. Hadi bakalım gel. Servisin çoktan geldi. Hadi çabuk, kapıda seni bekliyor. Kahvaltını okulda edersin. Çantana yiyecek bir şeyler koydum. Peki anne. Seni seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz tatlım.
Evet çocuklar, bildiğiniz gibi kağıtları çıkardım. Ee, sınavımız o kadar da zor değil aslında. Yani korkmanıza çok da gerek yok. Hocam Mısır gelmedi, onu bekleyecek miyiz sınav için? Ee, bilmiyorum çocuklar, ya da ben kağıtları dağıtmaya başlayayım, Mısır gelir zaten. Hocam vaktimizden gidiyor, bence acele edelim. Bu sınava çok çalıştık. Onu bekleyerek vaktimizi harcayamayız. Pekala çocuklar, dırdırlanmayı kesin, kağıtları dağıtmak üzereyim. Nerede kaldım kanka? Herkes seni bekliyor. Öğretmenim kusura bakmayın, çok geç kaldım. Yerime geçebilir miyim? Neyse daha sınava başlamamıştık Mısır. Geç bakalım, sorun değil. Kim? Üzgünüm çocuklar, sizi beklettiysem. Sorun değil. Ee, benim sıram nerede? Ee, Mısır sana söylemeyi unuttum. Sana sıra kalmamış. Yani senin sıranı büyük sınıflar almış. O yüzden sen ayakta sınav olacakmışsın. Yani öyle duydum. Ayakta nasıl sınav olacağım? Kafayı mı yediniz siz? Ah, neyse boş ver, bir şey olmaz. Bir şekilde yazarsın. Sonuçta ikimiz de çok çalıştık. Sonuçta ayakta yapma, ayakta yapmak biraz yorucu olabilir. Cevaplarını bildikten sonra sıkıntı yok. Ah, pekala. Öğretmenim ben dağıtmaya başlayayım mı e, sınav kağıtlarını? Pekala kızım, hadi bakalım. Kalk bakalım, sınav kağıtlarını dağıt arkadaşlarına. Geliyorum. Şöyle alayım. Herkese dağıttım öğretmenim. Aferin kızım. Evet çocuklar, sınava başlayabilirsiniz. Süreniz elli dakika. Ya benim çantam nerede? Ben çantamı getirmiştim sabah evden çıkarken. Kalemim her şeyim içindeydi. Çantanı getirmedin mi? Sana inanamıyorum. Neyse bir tane birinden kalem iste. Öğretmenim bakar mısınız? Ne oldu evladım? Ee, hocam ben şeyimi unutmuşum. Ee, çantamı unutmuşum. İçinde kalemim her şeyim vardı. Boncuktan ödünç kalem alabilir miyim acaba? Çocuğum sınavdayız. Şimdi mi aklına geliyor? Arkadaşlarının kafası karışabilir. Ayrıca benim, ayrıca benim yedek kalemim yok Mısır. Çok üzgünüm ama yanımda yedek kalem getirmedim bugün. Tam da bugün mü getirmedin? Öğretmenim ben e, eve git, ben ne yapacağım o zaman? Eve gidip mi kalem alacağım? Hmm, öyle görünüyor tatlım. Burada arkadaşlarından kalem isteyemezsin çünkü kafaları dağılabilir. Öğretmenim sırf kafaları dağılacak diye ta eve kadar tekrardan mı gideceğim? Evet çocuğum, bir şey olmaz. Uçarak gidip gelirsin. Çabuk ol, acele et. Sınava, sınava geç kalırsan seni bir daha sınav yapmam, haberin olsun. Ne? Ne? Kanka acele et, çabuk ol. Aa, tamam gidiyorum. Kızım neden tekrar eve geldin? Anne anne soru sorma, hemen acilen çantamı almam lazım. Sabah almıştım ama nasıl çantam tekrar eve geldi ben hiç bilmiyorum. Sanki çanta uçarak eve geldi. Neyse kızım hadi acele et, sınavına geç kalacaksın. Peki anne. Geldim hocam.
Pekala, sınavına başla artık. Hocam benim kağıdım yok. Ne? Karamel kızım, Mısır'a kağıt vermedin mi? Herkese kağıt verdin sanmıştım. Yetmedi mi yoksa? Hayır, hayır hocam, ben Mısır'ın sırasına da e, sınav kağıdı bıraktım. Nasıl kağıt yetmedi? E, basbayağı benim sıramda sınav kağıdı, benim önümde sınav kağıdı yok işte. Şey Mısır'cığım, özür dilerim. Ben daha demin çok acıktım da senin sınav kağıdını yiyiverdim ya. Ne? Yiyiverrdin? Kafayı mı yedin sen? Benim kağıdımı nasıl yersin? Ben sakin ol Mısır. Şimdi gösteririm sana. Sakin ol. Hey hey, ne oluyor orada? Hoca derste. Kendinize gelin. Hocam kağıdımı yemiş arkadaş. Ben nasıl sınav olacağım şimdi? Kızım çok zor bir şey değil. Git fotokopi makinesinden yeni sınav kağıdı çıkartır. Allah Allah, her şeyi de ben mi öğreteceğim size? Çabuk ol. Sınav vaktine otuz, kırk beş dakika, kırk, pardon bakayım otuz beş dakika kalmış dersin bitmesine. O süreye kadar ben nasıl yetişeceğim? Fotokopi makinesinin olduğu yere gidebilirsin. Nöbetçi, koridordaki nöbetçi öğretmen sana yardımcı olur. Peki Boncuk, ben gidiyorum, acele etmem lazım. Bir sınavına olamadı şu kız ya. <laughs> Ha Mısır ne oldu? Hocam hocam fotokopi makinesinin yerini biliyor musunuz acaba? Şey tatlım, hocan sana, kemik öğretmen sana söylemedi mi yani hocam? Foto, fotokopi makinesi bozuldu matematik sınavlarını çıkarttıktan sonra. Yani şu anda fotokopi makinesini kullanamazsın. Üzgünüm. Kırtasiyeye falan gitmen gerekiyor dışarıdan. Ama ben şu an okul dışına çıkamam. Sınavım, sınavıma hemen olmam lazım. Çok az bir vaktim kaldı ve benim kağıdım, fotokopim yok. Ee, neyse gel bakalım sınıfına gidelim de öğretmenine söyleyelim bakalım, bir çözüm bulalım. Gel bakalım, takip et beni. Lütfen çikolata öğretmenim, siz bir çözüm bulun bari. Bu sınava çok çalıştım. Pekala, bakarız şimdi çaresine. Hocam kıza sınav olacak falan demişsiniz ama fotokopi makinesi bozuk yani e, yeni sınav kağıdı çıkarttıramayacak maalesef. Öğretmenim ne yapacağım ben kağıdım olmadan nasıl sınav olacağım? Ee, kızım ben sana soruları söyleyeyim, sen yaz öyle sınav ol o zaman. Peki hocam, yerime geçiyorum o zaman. Siz de gidebilirsiniz hocam, ben hallederim durumu. Pekala, iyi dersler yani iyi sınavlar. Boş bir kağıt al kızım. Aldım hocam. Şimdi ben söylüyorum, yaz bakalım soru bir. Soru bir. Evet hocam, soru ne? Ay dur bakalım, düşünüyorum, Allah Allah. Ezberlemedim herhalde soruları. Hocam lütfen acele edin. Sınavım yirmi beş dakika falan, yirmi on beş dakika falan kaldı. Nasıl sınavımı bitireceğim ben? Aa kızım beni sinirlendirme. Peki yazıyorum. Evet soru bir. Hocam sizin renginize ne oldu böyle? Yavrum evladım daha deminden beri soru biri sana söylüyorum. Neden yazmıyorsun? Sinirimden rengim pembeye döndü işte. Hocam siz sinirlenince renginiz pembeye mi dönüyor? Evet ne sandın? Senin yüzünden pembeye döndüm. Şimdi sana soru birin ne olduğunu söylemeyeceğim. Sıfır al bakalım şimdi. Hocam lütfen yapmayın. Öğretmenim ders vakti bitti. Ben kağıdımı bitirdim öğretmenim. Getirebilir miyim sınavımı? Herkes sınav kağıtlarını çabucak getirsin. Mısır sana da sıfırı basıyorum. Karnende görüşürüz artık. Öğretmenim lütfen bana sıfırı basmayın Ezik sıfır aldı. Karneni de artık annene gösterirsin. <laughs> Lütfen yapmayın lütfen. Lütfen lütfen bana sıfır vermeyin lütfen. Kızım çocuğum evladım ne oluyor uyan. Lütfen. Ah! Ne oluyor ya? Kızım daha deminden beri lütfen lütfen diye bağırıyorsun. Ne oldu? Kabus falan mı gördün? Ay yok anne, çok tuhaf bir rüya gördüm. Rüyamda bir türlü sınava başlayamıyordum. Öğretmenimiz pembeye bile dönüşmüştü, kemik öğretmen. Matematik öğretmenimiz mi? Evet anne, matematik sınavı olacağız ya. Burada saat kaç, geç kaldın mı yoksa sınava? Yok kızım, daha dört saat var servisinin gelmesine. Yat da uyu bir iki saat daha. Yok anne, benim kalkıp hemen hazırlanmam lazım. Erkenden sınava yetişmem lazım. Hiç vakit kaybedemem. Çantamı da hazırlayacağım acilen. Pekala kızım, sen nasıl istersen. Sana kahvaltı da getiririm birazdan. Anne kahvaltıya vaktim yok. Benim hemen hazırlanıp okula gidip sınava girmem lazım. Pekala tatlım, sakin ol. Endişelenme, sadece bir rüyaydı, geçti. Ah biliyorum ama gerçekten çok tuhaf ve korkutucuydu. Evet arkadaşlar, minişler, e, Tuhaf Rüya e, oyununu izlediniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. E, hoşçakalın, bay bay.